Arkadaşlar, yine burada sıkıntı. Sağ olsun seramikçi arkadaşlar. Ya bu seramikçiler ne kadar bizim işi yapmayı istiyorlar. Ne kadar izolasyoncu olmak istiyorlar. Adam izolasyoncu çağıralım diyor ev sahibi. Seramikçi diyor ki abi diyor sen diyor bizim yemeğimizi ver. Bizi diyor sütle tozu karıştırırız. Bir güzel fileyle onu süreriz. Al. Sürmüşsün. Ne astar sürmüşsün. Ne pah yapmışsın. Ne pah bandı yapmışsın. İki kesitin birleşimi yerinden su akıyor. Nerede seramikçi abi? Hadi seramikçi abi gelsin çözsün. Yok. Bak mantolamanın üstüne izolasyon yapmışsın. Mantolamanın arkasına yapman gereken işi mantolamanın üstüne yapmışsın. Ondan sonra şıkır şıkır her taraftan su. Bak dipler su. Sıkıntıya bak. Böyle kırılıyor seramikler ondan sonra. İşinizi yapın kardeşim. Bırakın izolasyoncu kendi işini yapsın. Siz de kendi işinizi yapın.